Trendyol birinci. Lig'in yirmi birinci haftasında Esenler Erokspor ile İmaj Altyapı Vanspor, golsüz berabere kaldı. Stat, Esenler Erokspor hakemler, Batuhan Kolak, Mehmet Ali Vardar, Kerem Kalkan Esenler Erokspor, Ertuğrul Çetin, Eray Korkmaz, Enzaba, Onur Ulaş, Enes Alıç, Jack, D K. yetmiş altı Recep Niyaz, Morfaye, D K. yetmiş altı Berat Buş, Ömer Faruk Beyaz, D K. altmış bir Kanga, Mikail Okyar, Hamilton, Kayot, D K. seksen bir Katakovic, İmaj Altyapı Vanspor, Çağlar Şahin Akbaba, Sabahattin Destici, D K. doksan artı altı Ensar Çavuşoğlu, Auler, Cevsenak, Batuhan İşçiler, Mehmet Özcan, Erdem Seçkin, Emir Bars, D K. seksen iki Hasan Bilal, Jefferson, D K. altmış iki Bekir Can Kara, Hostikka, D K. altmış iki Medeni Bingöl, Cedric Sarı Kartlar, D K. elli dört Ömer Faruk Beyaz, D K. seksen dört Mikail Okyar, Esenler Erokspor, D K. yetmiş dört Batuhan İşçiler, İmaj Altyapı Vanspor.